Pardon, çok özür dileriz. Bir röportaj yapabilir miyiz?
Tabii.
Dünden böyle hazırlıklı gibi geldiniz ya. Çok mu seviyorsunuz böyle röportajı?
Yok, şaşırdım sadece biraz.
Böyle ben kırk kişiye gitsem var otuza hayır şu an müsait değilim diyor, biliyor musun? Beyaz T V e, nasıl yarışsan yarış ama bizden parayı al programı başladı bizde. Nasıl yarışsan yarış ama bu parayı al. Parayı onu da parayı ne yaparsın bilmiyoruz. Hani istediğin gibi ye, ona karışmıyoruz. Yani al sana bu parayı verdik ama bunu niye öyle oraya harcadın? Yok adama niye gittin yedirdin parayı? Ay ya istemiyoruz, kafana göre parayı yiyebiliyorsun. E, arabamız orada, arabanın bagajı full para dolu. Sabahtan beri iki yüz elli milyar para dağıttık. Çok basit sorular soruyoruz. E, tek soru, cevabını bilirsen bizden iki buçuk milyar para kazanacaksın. Niye böyle yolda bu kadar para dağıtıyorsunuz diyorsan, başkan dedi. Başkan dedi ki Mustafa dedi, kasada sıkışma var dedi. Paralar çok dedi, tamam mı? E, al bunu dedi, millete dağıt dedi. Anladın mı? Evet, yani bir nevi e, insanları sevindirmek, bir nevi de yarışma, bir nevi de dating.
Yani.
Anlatabildim mi? Kasa para dolu. E, arabanın kasası hemen oradan çıkarsana vereceğim. Bu arada başkanım oradan bir yirmi üç milyar alabilir miyim ben hani araba için? Alamam. Anladım. Başkanım, e, şey Seçin Hanım, artık herkese başkan demeye başladım da. Seçeceğim. E, Karadeniz'e has bir balık var. E, oltaya gelmeyen tek balık nedir? Oltaya tutulmayan balık.
Oltaya tutulmayan balık.
Yani o kadar zeki bir balık ki o. Ya ben Trabzonluyum, o yüzden övmüyorum bu balığı ama e, övsem bu balığı yemem zaten. Yıllar onu yiyorum ama oltaya gelmeyen tek akıllı balık.
Küçük, büyük, küçük.
Bilmem artık. <laughs> Küçük büyük.
<laughs> Hmm, ne olabilir? Hamsi olabilir mi?
Aferin sana kız, hamsi doğru. Şimdi bize iki buçuk milyar para kazan seçelim. Ne kadar basit, gördün mü?
Bu soruyla ben şimdi iki buçuk milyar mı kazandım?
Sana nasıl bir soru lazım?
Bir soruyla hemen iki buçuk lira kazandım.
E bir soru daha sorayım istersen.
Yok, kazandıysam sorma.
İki buçuk milyar kazandın seçim.
Kazandım. İyi. İyiymiş.
Yok abi, bu millete para dağıtmayacağım. Başkanım görüyorsun bak. Ah, sanki yirmi milyon kazanmış gibi. İyi iyi, iki buçuk iyi, fena değil. Ver bakalım nerede para?
Bir soruyla kazanıyorsun.
Baba zengin galiba.
Yani. <laughs> Biraz.
Biraz. Biraz değil, bayağı bir zengin. Ben az önce de bir kadına kazandırdım. İki buçuk milyar yoldan karşıya kendini attı ya.
Vallahi.
Kamyonun altından zorla aldı kadını ya. Oo iki buçuk milyar falan diye. Ben vallahi sana şu iki buçuk milyar şu an içimden dürüst konuşayım vermek istemiyorum ya.
Boş ver, sen ver ama, tamam mı?
Boş versen ver ama.
<laughs> Hazır buraya gelmişken harcayayım onu yani.
Buradan harcayacaksın. Hemen iki buçuk harcayacağım hakikaten ben.
Evet. Hemen burada harcayacağım.
Ne yüzsüz hani şey, ne böyle şey ayıptır ya. Hani ayıptır derken millet ölüyor acından, sen iki buçuk hemen burada harcayacaksın yani, öyle mi?
E sen iki buçuk milyar hemen dağıtıyorsun.
Ben dağıtıyorum da kendime hayrım yok ki benim. Benim kendime hayrım olsa alacağım oradan bir yirmi milyar alacağım kendime araba. Başkan bana vermez, millete dağıtır işte, dağıtıyoruz.
İyi o zaman.
Ha?
İyi.
Alayım o zaman.
Tamam. Şimdi Hakan kayıttan çıkalım. Ee, çıkalım burada kayıttan. Şimdi biz böyle yarışmalar yapıyoruz ama hani herkese dağıtıyoruz da şöyle bir şey var.
Ee?
Şimdi hani biz de biliyorsun biz muhabiriz. Ee, yani sana şöyle teklifim olacak. Gel gel şöyle araba çarpar sana iki buçuk gider. Ee, şey yapalım. Yani şöyle teklifim olacak sana. Yani sorular basit zaten, bilemeyecek bir sorular değil bunlar.
Evet.
Farkındasın. Yani neymiş o altı balık neymiş? Hamsiymiş yani. Ofa bunu bilmeyen zaten hamsi yemez. Gitsin ne yesin? Dere balığı yesin. Şimdi şaka bir tarafa. Ee, sana şöyle teklifim olacak. İki buçuk kazandın ya.
Hı hı.
Ee, iki buçuğu bir şey yapalım biz. Hani bir buçuğunu sana vereyim, birini ben alayım. Ee, aramızda kalsın. Hani ben de o şekilde bunu yayınlayayım. Hani yoksa yayınlayamam ben bunu.
Ne alaka ya? Nasıl yani? E, sen bana iki buçuk kazandın dedim. Ben niye sana bir lira vereceğim?
Şimdi anlamadım. İki buçuk ben sana kazandırdım ya. Bir buçuğunu sana vereyim, birini ben alayım.
Ee?
Tamam, ben de bunu yayınlayayım. Yani yoksa hani bana da bir faydan olsun diyorum.
Niye bunu peki size parayı verenler falan biliyor mu?
Tabii ki bilmiyor. Hani senden şu an gizli bir anlaşma yapmaya çalışıyorum. Anladın mı?
Ya ne alaka ya? Niye öyle bir şey olsun ki yani?
Abi, abi ben bunu yayınlamasam zaten bu kaseti hiç kazanamazsın.
Madem böyle bir şey yapıyorsunuz hakkıyla yapın yani.
O, o benim elimde, anladın mı? Sen bir buçuğa razı gel. Ben sana iki buçuk vereyim. Sen el altında ben cebime sağ cebim, şey, şey, sol cebim biraz dolu zaten. Az önceki adam vermişti. E, buraya bir buçuk, bir, bir, birini bana ver, bir buçuk sana. Öyle ben de bunu yayınlamış olayım.
Ay ne alaka, yayınlama o zaman yani.
Niye ya? Ay ayaküstü geçerken bizden bir, bir iki buçuk milyar para kazandın.
Hayır canım, sen kendin kazanmak için bunu yapıyorsun zaten o zaman.
Kendim değil, sen kazanmıyor musun? Sen benden fazla kazanıyorsun. Bir buçuk kazandın sen ya.
E, olabilir, herkes de bunu yapsa sen herkesten daha fazla kazanmış oluyorsun.
Zoruna mı gitti yani? Ne oldu ben fazla kazansam?
Ya hayır, zoruma gitten falan değil de yani bu işi hakkıyla yaptığını düşünmüyorum o zaman.
Ya sen bir hamsi dedin diye bir buçuk kazandığını kazandın. Buna hakkın olduğunu inanıyor musun?
E tamam, ben istemiyorum o zaman. Tamam, ben de istemiyorum. Sen de alma o zaman. Yayınlama, ben de istemiyorum o zaman.
Ya o zaman ben beş yüz alayım, sen iki al.
Dur. Pazarlık mı yapacağız burada yani?
Yapmayacağız, yapacak mıyız diye yapıyoruz zaten. Hani beş yüz ben alayım, iki sana ben de yayınlayayım. Yoksa yayınlamasam hiç kazanamayacaksın. Ve bizim muhabiriz, arabam yok benim, o yüzden araba alacağım ya.
Ne yani, bu şekilde mi araba alacaksın?
E ne yapayım yani, yola çıkıp dileneyim mi? Bir şekilde arabayı almam lazım. Yoksa bizim
E çalışır alırsın yani, bu, bu şekilde almanın bir mantığı yok ki. Böyle pazarlık mı yapıyorsun sen burada herkesle?
ya pazarlık yapmıyorum Seçil Hanım. Ben şey neydi?
Şimdi sabahtan beri yani bir seçil evet de yani burada bütün çektiklerinizle pazarlık mı yapıyorsunuz bu şekilde? Bir ben alayım, bir buçuk sene al veya beş yüz ben alayım, şöyle alayım.
Bu şekilde yapmıyorum. Ben onlara bir buçuk da vermiyorum. Hani onlara ben beş yüz falan veriyorum. ikiyi ben alıyorum da ben size yine fazla verdim.
Ya ben istemiyorum yani.
Hı. Ya niye canım, ayaküstü geçerken para vereceğiz sana. Seçil, idare et. Bir hamsi dedim. iki milyar geliyor ya.
Para mı şey bölüşeceğiz şimdi biz seninle? Ben anlamadım.
Hakan sen şu an kayıtta değilsin değil mi? Ha, o kayıtta diye öyle şey yapıyor da.
Ha.
Şey, e, aman Hakan ha kayıt mayıt şey. Ne yapacağız? Ne diyorsun? Araba alacağım da başım bana başkan söz verdi. Araba alacak da ne zaman alacağı belli değil.
Yani böyle konuşurken kaydı kapatıp sonra kaydı mı açıyorsunuz?
Ay yok, ben sana bunu teklif ederken kaydı açıyorum. Bunu yayınlıyorum. Öbürlerini yayınlamıyorum. Herhalde bunu yayınlamıyoruz. Çekmiyoruz şu an. Ne diyorsun? iki milyar iyi para.
Milyar.
beş yüz bana ver. iki sana. Ben de araba alayım. Hani böyle beş kişiden alsam, on kişiden alsam iki milyar para araba. Araba alacağım da jip. Ava gideceğim ben, daha jipi lazım.
<laughs> Yani jip almak için mi bunu yapıyorsun?
Ne alayım? Alçak araba mı alayım ben? Ferrari mi alayım beş yüz milyon lira? Allah'ını seversen.
Jip alabiliyor musun?
Alıyorum yirmi üç milyara bir tane daha jip alacağım.
Hmm.
Başkan söz verdi de hala alacak. Onu da alacağım alacak alacağım diye ama on seneyi bulur. on sene sonra zaten jipte olacak beş yüz milyar para, ona zaten rüşvet dayanmaz. Herkesten toplasam mı? Yani neyse o konu seni ilgilendirmiyor. Beni de ilgilendirmiyor. Çünkü öyle bir şey yok. Ortada araba yok çünkü. Yani saçmalıyorum galiba da. Yani kabul ediyorsan bunu yayınlayalım. Etmiyorsan bunu yayınlamayalım.
beş yüz mü alacaksın?
beş yüz alacağım. ikiyi sana vereceğim. Sen ne yaparsan yap. Bir hamsi dedin iki milyar geldi. Hamsinin kilosu üç milyon. Sen hamsi dedin iki milyar geldi.
İyi tamam o zaman.
Kabul mü?
Kabul.
Özlem oradan çantaya gelsene. Şimdi e, sana ben parayı vereceğim. Şimdi kayıtlı olalım. Tamam mı? Şimdi kayda giriyoruz.
Tamam.
Hakan kayda girer misin?
Tamam.
Evet Seçil'cim. E, iki buçuk milyar kazandın bizden.
Evet.
E, para zaten bu çantanın içerisinde biliyorsun.
Evet.
E, sana işte iki buçuk vereceğim buradan. E, iki buçuk milyarı ne yapacaksın Seçil? İki buçuk.
İki buçuk milyar. <laughs> Alınca düşüneceğim galiba.
Alınca düşüneceksin.
<laughs> Evet.
Hiç kafanda bir şey var mı işte? iki oraya vereceğim, beş yüz oraya vereceğim, ne bileyim biri oraya vereceğim, böyle dağıtacağım gibi borçlara borçlara falan var mı?
Biraz alışveriş yapacağım galiba.
Ha, sonra ne yapacaksın?
<laughs> Sonra ne yapacağım? Yavaş yavaş harcamaya başlayacağım.
E, hepsini değil ama değil mi ben?
<laughs> Yavaş yavaş, evet, hepsini değil.
İnsan bir kenara beş yüz falan koyar değil mi Seçil? Hani hep yememek için.
Evet, evet yani.
Yani değil mi?
<laughs> Tabii, tabii.
Bu kazançtan sonuçta iki buçuk hepsini yemek iyi bir şey değil. Yani insana birikim yapması lazım.
Evet.
Değil mi? beş yüz bir kenara koyman lazım.
Hı hı, koyarım herhalde, evet.
Değil mi Seçil? Değil mi?
Hı hı, evet.
Bir kenara koyacaksın Seçil. Evet, Seçil hem yiyecek hem de bir kenara para koyacak.
Evet, koyacağım.
Evet Seçil, biz sana iki buçuk veriyoruz. Ee, Seçil. Bu ne benim köpeğin karnesi? Şuradan hemen iki buçuk çek şeyden, karttan getir bana. Bu arada bir şey diyeceğim. Seçil gelsene. Hakan kayıttan çıkar mısın? Yani sana diyorum ya iki buçuk milyar kazandın ne yapacaksın diye.
Hı hı. Hı hı.
Hani beş yüz kenara birikim yap diyorum ya.
Hı hı.
Sen evet tabii ki birikim yapmam lazım. Yani böyle imalı bir surat ifadesi gördüm sende.
Yok yok, tamam, imalı değil.
Seyirci çakmasın.
Tamam, çakmasın ha, evet.
Evet evet hep birikim yapacağım diye, anladın mı?
Tamam öyle diyeyim, tamam tamam.
Bunları yap, anladın mı? Yani millet anlamasın, böyle imalı bakıyorsun.
Tamam.
Evet. Hakan kayda girer misin?
Hadi. Şimdi Seçil, birikim yapacaksın. Birikim yapacaksın. iki milyar, iki buçuk milyar kazandın.
Evet.
Hepsini yiyecek misin?
iki milyarı yiyeceğim ama beş yüz milyonu da kenara koyacağım.
Neden böyle bir şey yapıyorsun Seçil?
Neden böyle bir şey yapıyorum? Dursun hani lazım olur zor gün parası falan diye.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Yani paranın hepsini yememek lazım. Bir yerde birikim yapmak lazım.
Evet, hepsini yememek lazım. Evet, bir yerde birikim yapmam lazım.
İki yiyeceğim diyorsun, beş yüzü bir köşeye koyacağım diyorsun.
Evet, beş yüzü bir köşeye koyacağım.
Biriktireceğim diyorsun onu.
Evet, biriktireceğim inşallah.
Anladım, harika. Peki Seçil'cim, çok teşekkür ederim. Biraz sonra zaten paranı takdim edecek. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Yalnız Seçil, sana bir şey söyleyeceğim ben.
Hı.
Seçil'cim, ee, şimdi böyle yolda gelene bir soru sor. Oltaya takılan balık nedir, takılmaya nedir diye böyle absürt zıvanadan çıkan sorular sorup da iki buçuk milyar ver diye bir yarışma olmaz zaten. Yani Seçil'cim, sen şu an ee, her ne sorarsam sor, sorunun cevabını ver, parayı al programı değil de bu. Ee, Beyaz T V şaka şaka Mustafa Karadeniz mi? Biz sana bir kamera şakası yaptık Seçil. Öyle bir şey yok.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Şaka yapıyorum da öyle şaka yapmıyorum. Bu şaka. Yani şu an yaşadıklarının tümü şakaydı Seçil.
Hangisi şaka? Hepsi mi şakaydı?
Evet, o rüşvetti, oydu, buydu. Hepsi şakaydı Seçil.
<laughs> İnanmıyorum. <laughs> Ben de yani direkt hamsi gibi oltaya takıldım yani, öyle mi?
<laughs> Şimdi oltaya gelmeyen tek balık hamsi ama oltaya gelen de Seçil oldu.
<laughs> Bir de Seçil, oltaya gelen de Seçil yani.
Seçil.
Evet, aynen öyle oldu.
Şimdi beş yüzü ne yapacağım? Biriktireceğim mi?
<laughs> beş yüzü kenara koyacağım. <laughs> Şimdi burada harcayacağım. İyiydi ya, çok iyiydi. Teşekkür ederim yani.
Kötü bir durum değil mi ama?
Bu saatte iyi oldu yani.
Değil mi? Ama ha, afyonun patladı.
Direkt uyandım. Direkt afyon patladı yani.
Neyse, Seçil'i tanıyanlar rüşvet kabul olunur. Yani Seçil.
Evet, çaktırmayalım.
<laughs>
<laughs> Çaktırmayalım.
Şimdi Seçil, şöyle bir şey yapalım. Yani daha heyecanlı bir şekilde beş yüz bir köşeye koyacağım der misin?
Yok, artık diyemem. <laughs> Artık diyemem yani bu saatten sonra. Bir daha ama mikrofon görünce kaçacağım yani sayende.
Diyorsun mikrofon gördüm karşıma. Böyle bir şey olması zaten hiçbir kanalda söz konusu değil. Olursa olsa zaten bu şaka olur. Ee, Seçim, sana çok teşekkür ettik. Ee, sen şimdi allak bullak oldun ama biz sana yine bir hediyemiz olacak. Ee, ne olacağını söyleyemiyorum. Çünkü çok büyük. Şimdi gene sen, ben yarısını isteyeceğim senden çünkü. Tamam mı?
Evet.
<laughs> Şimdi bu sana yaptığımız bir çerez şakasıydı. Bizim ana şakalarımızın aralarında böyle çerez şakaları yapıyoruz. Drop şakaları.
Bu çerezdi yani.
Şimdi bu çerezdi. Düşün şimdi sıradaki şakayı. Şakacılarımızın başına öyle şeyler geldi ki ortalık birbirine karıştı. İzlerken insanlar şok olacaklar. Ee, umuyorum sen de izleyeceksin. Çünkü önce sen yayınlanacaksın. Bu halini muhakkak görmek istersin.
Evet.
Seçil, sıradaki şakayı sen anons eder misin? Sırada öyle bir şaka var ki de benimki de hiçbir şeyde.
Benim gibi olmayın, benim gibi şakalanmayın.
Adam olun de.
<laughs> Adam olun. Yeter.
Adam olun, Seçil gibi olmayın.
Adam olun, benim gibi olmayın.
Çok iyi, alçak gönüllü. Şey, şimdi sıradaki şakayı anons et.
<laughs> Nasıl bir şakamız var?
Bomba gibi şaka var da yeterli.
Sırada bomba gibi bir şaka var.